Merhabalar, ben Eden Enerji Tıbbı Türkiye'den Aysun Sezer Genç. Donna Eden'ın öğrencilerindenim. Bugün sizlerle Donna Eden'ın enerji tıbbının temellerinden olan günlük enerji rutinini paylaşacağım. Günlük enerji rutini harika bir rutin. Öğrendiğinizde 6-7 dakika içerisinde tamamlayabileceğiniz, yapılması kolay ama çok etkili egzersizlerden oluşuyor. 2-3 hafta gibi bir süre günde bir defa, hatta günde iki defa yapabilirseniz çok kısa süre içerisinde etkilerini hissetmeye başlayacaksınız. Dediğim gibi maksimum 2-3 hafta gibi bir süre içerisinde kendinizi çok daha canlı, enerjik, çok daha zinde, zihinsel olarak çok daha net hissedeceksiniz. Eğer hayatınızın bir parçası haline getirebilir ve her gün düzenli olarak günlük enerji rutinini yaparsanız belli bir süre sonra bağışıklık sisteminizin kuvvetlenmeye başladığını, çok daha az hasta olduğunuzu, belki de hiç hastalanmamaya başladığınızı fark edeceksiniz. Umarım denersiniz. Günlük enerji rutini pek çok egzersizlerden oluşuyor. Bunların ilki 4 vuruş dediğimiz bir egzersiz. Tek tek üzerinden geçelim. İlk vuruş elmacık kemiklerimizin üzerine, hemen gözümüzün altına yapılıyor. Bütün egzersizler sırasında burnumuzdan derin nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Burada bazı akupresür noktaları var ve topraklanmamızı sağlar. Enerjinin aşağıya doğru hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Eğer mide problemleri yaşıyorsanız bu noktayı uyarmaktan ayrıca fayda görürsünüz. İkinci vuruş hemen köprücük kemiğimizin alt orta noktasına yapılır. Bu noktalar kendinizi çok daha canlı ve enerjik hissetmenizi sağlar. Üçüncü vuruş göğüs kemiğinin ortasına, timüs bezinin üzerine yapılır. Bu bağışıklık sistemi için mükemmeldir. Ve dördüncü vuruş hemen göğsün altından, göğsün bittiği noktadan bir kaburga aşağısına, göğüs ucu hizasına yapılır. Bu da bağışıklık sistemimiz için aynı zamanda metabolizmayı kuvvetlendirmek için, yediklerimizin, düşündüklerimizin ve duygularımızın metabolizması için çok önemli bir noktadır. İkinci egzersiz bir çaprazlama egzersizi. Enerjinin vücudumuza çapraz akmasını sağlıyor. Elimizi ters taraftaki omzumuza yerleştiriyoruz ve bastırarak diğer kalçamıza doğru kuvvetli bir biçimde çekiyoruz.
Eğer hastalanmaya başladığınızı hissediyorsanız, hatta hastaysanız bu egzersiz size destek verir. Enerji vücudumuzda çapraz akmalıdır. Sağlıklı ve mutlu bir insanda çapraz akar. Eğer enerjiniz düz akmaya başladıysa kendinizi çok daha ağırlaşmış, depresyona meyilli ve çok daha enerjisi düşük hissedersiniz. Bu yüzden enerjinin çapraz akması çok önemlidir. Üçüncü egzersiz de yine bu çapraz akışı desteklemek veya çapraz akışın oluşmasını, yeniden oluşmasını sağlamak için bir egzersiz. Basitçe abartılı bir yürüyüş aslında. Bedenimi çapraz hareket ettirdiğimden emin olmak için sağ elimi sol dizime, sol elimi de sağ dizime vurarak hareket ediyorum. Burundan derin nefes alıyoruz ve ağızdan veriyoruz. Tıpkı beynimizin sağ yarı küresinin vücudumuzun sol tarafını, sol yarı küresinin sağ tarafını yönetmesi gibi sinirlerimizin ve damarlarımızın boynumuzdan vücudumuza geçerken çapraz akması gibi enerjinin de sağlıklı ve mutlu bir insanda çapraz akması gerekir. Elinizde çanta veya poşet olmadan yürüyüşe çıktığınızda veya koşuya çıktığınızda da aynı etkiyi sağlayabilirsiniz. Dördüncü egzersizin ismi Wayne Cook duruşu. Pek çok kişinin favori egzersizidir. Duygularınız yoğun olduğunda, kızgın, üzgün veya hayal kırıklığı içerisinde olduğunuzda veya yoğun stresler yaşadığınızda sizi dengelemek, tekrar merkezinize getirip sakinleştirmek için çok güzel bir egzersizdir. Disleksi tedavisi kullanılmak üzere geliştirilmiştir ilk olarak. Bu yüzden de öğrenme ve okuma güçlüğü çekenler de bu egzersizden aynı zamanda destek görür. Sağ ayağımı sol dizimin üzerine yerleştiriyorum. Aşağı taraftaki aşağı doğru sarkan bacağımla aynı taraftaki elimi, şu anda sol elim oluyor, bileğime yerleştiriyorum ve sağ elimi de ayak parmaklarımın aşağısına, ayağımı aşağıdan kavrayacak şekilde yerleştiriyorum. Derin bir nefes alırken vücudumu dikleştiriyorum ve bacağımı hafifçe yukarı doğru çekiyorum. Derin nefes al ve nefes verirken vücudumu gevşetiyor ve bacağımı bırakıyorum. Diğer bacağımı, diğer ayağımı sağ dizimin üzerine yerleştiriyorum. Sağ elim bileğimde, sol elim ayak parmaklarımın altında.
Parmak uçlarımı birleştirerek baş parmağımı iki kaşımın arasına getiriyorum. Burundan derin nefes alıp ağızdan veriyorum. Ardından parmak uçlarımı pençe haline getiriyorum. Alnımın tam ortasına getirerek bastırıyorum. Ve iki yana doğru çekiyorum. Dördüncü egzersizimiz için kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ellerimizi tekrar pençe haline getiriyoruz. Alnımızın ortasına yerleştiriyoruz. Bastırıyoruz. Ve iki yana doğru çekiyoruz. Ardından başımızın tepesi boyunca aynı harekete devam ediyoruz. Bastır ve çok az yanlara çekiyoruz birer santim kadar. Ensede omurgaya basmamaya dikkat ediyoruz. Ellerimizi omuzlarımıza yerleştiriyoruz. Parmak uçlarımızı derin bir nefes alıyoruz. Ve nefes verirken bırakıyoruz. Bu da gerginlikten kaynaklanan baş ağrılarının geçmesine destek verir. Aynı zamanda başımızda alan yaratarak oksijenin, kanın, omurga sıvısının ve aynı zamanda enerjinin başta serbestçe dolaşmasını sağlar. Böylece hem hafızamızı destekler hem de daha net düşünebilmemizi hem de bazen başımızda oluşan doluluk ve ağırlık hissinin geçmesine destek verir. Bundan sonra göstereceğim egzersiz yeryüzünü gökyüzüyle birleştirmek isminde ve de dünya tarihinde dokümante edilmiş en eski sağlığa destek veren fiziksel egzersizlerden olduğu düşünülüyor. Aynı zamanda bir Qigong egzersizi ve pek çok kültürün folkunda bulduğunuz farklı versiyonlarını bulduğunuz bir egzersiz. Derin bir nefes alıyoruz.
Ellerimizi baldırlarımızın üzerinde dinlendiriyoruz. Ardından yeniden bir derin nefesle kollarımızı iki yana açıyor ve nefes verirken göğsümüzün önünde dua pozisyonuna geliyoruz. Derin nefesle bir el yukarıya bir el aşağıya. Vücudumuzu ve kollarımızı gerebildiğimiz kadar geriyoruz. Ve nefes verirken göğsümüzün önünde dua pozisyonunda birleştiriyoruz ellerimizi. Gerebildiğimiz kadar vücudumuzu geriyoruz dediğim gibi. Bu egzersiz vücudumuzda alan yaratarak şifa enerjilerinin gitmesi gereken yerlere rahatça hareket edebilmesini sağlar. Aynı zamanda bir enerji boşaltım egzersizidir ve toksik enerjilerin vücudumuzdan rahatça atılabilmesine destek verir. Derin bir nefes alıyoruz. Öne doğru eğiliyoruz ve aşağıda bir nefes veriyoruz. Ardından kollarımızı iki yana doğru sonsuzluk döngüleri veya yatay 8 işaretleri çizecek şekilde hareket ettirerek yükseliyoruz. Bu 8 işaretlerinin sonsuzluk döngülerinin ne işe yaradığını söyleyelim. Bütün enerji sistemlerimizi birbirine bağlayarak enerji sistemlerinin birbirleriyle iletişim içerisine geçmelerine ve enerjilerimizin birbirleriyle çok daha iyi bir uyum içerisinde akmalarına destek verir sonsuzluk döngüleri. Ardından fermuar kapama egzersizi. Fermuar kapama egzersizi diğer insanlarla birlikte olacağımız ortamlara girdiğimizde başka insanların enerjilerine karşı çok hassassak kullanabileceğimiz bir egzersiz. Hemen merkez meridyen pübik kemiğimizden bacaklarımızın üzerinde, apış aramızın üzerindeki kemikten başlar ve dudağımızın altına kadar devam eder. Bu meridyenin başladığı yere pübik kemiğimizin üzerine iki elimizi yerleştiriyoruz ve meridyende enerjinin hareket ettiği yol boyunca elimizi hareket ettiriyoruz. Dudağımızın altına geldiğimizde burada bir kilit olduğunu hayal ediyoruz. Kilidi kapıyoruz ve anahtarı atıyoruz. İstediğimiz kadar bunu yapabiliriz. Özellikle sonundaki kilit imgesi bu egzersizde işe yarar. Çünkü merkez meridyen aynı zamanda otohipnozu, öz olumlamayı yöneten meridyendir.
Evet, son egzersizimiz merkez ve yönetici meridyeni bağlama. Merkez meridyen demin bahsettiğimiz ve de pübik kemiğinde başlayıp dudağın altına kadar hareket eden meridyen. Diğer yönetici meridyen ise omurga kökümüzde başlayıp omurga boyunca yukarıya doğru yükselip burnumuzun altında biten meridyen. Bu iki meridyeni birleştirmek için orta parmağımızı bir göbek deliğine, diğer orta parmağımızı da iki kaşımızın arasına yerleştiriyoruz. Hafifçe bastırıp yukarıya doğru çekiyoruz. Genelde bu egzersizi yaptığınızda derin nefes alma ihtiyacı hissedersiniz. Çünkü oksijen yukarı doğru hareket eder. Bu egzersizin esas yaptığı şey merkez meridyen ve yönetici meridyenin enerjilerinin boğaz bölgesinde, boğazın arka bölgesinde birleşmesini sağlamaktır. Bu olduğunda harika damar olarak hareket ederler ve spiral şeklinde bir enerji ve güç alanı oluşturarak yukarıya ve aşağıya doğru hareket ederek vücudumuzda şifa enerjilerine ihtiyaç duyulan yerlere enerji gönderirler ve çok güzel bir destek mekanizmasıdır. Başınız döndüğünde veya mideniz bulandığında bunu yapmak size destek verecektir. Günlük enerji rutininin egzersizleri bu şekilde. Umarım denersiniz. Çok teşekkürler.